Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Barış Aygener. İnsan doğar, büyür, yaşlanır. Büyümek gibi yaşlanmak da doğal bir süreç. Dünya nüfusu yaşlanıyor. Çalışma yaşamı da her geçen gün uzuyor. Fakat yaşlanmak istemiyor modern insan. Oysa huzurlu, mutlu ve sağlıklı bir yaşlılık bütüncül bir bakışla mümkün. Uzun ve kaliteli bir yaşlılık isteyenlere bilim insanları üç şeyi özellikle tavsiye ediyor. Birincisi, belli düzeyde fiziksel hareketliliğe ve zihinsel uğraşa sahip olmak. Fiziksel hareketlilik bedeni diri tutmaya yararken zihinsel olarak bir işle uğraşmak insanı bu dünyaya bağlıyor. Merakı, ilgiyi, öğrenme hevesini sürekli kılıyor. Yaşlılar anlam duygusunu buldukları işlere devam etmelerinin kendilerine iyi geldiğini ifade ediyor. İkincisi, yaşama karşı olumlu ve barışçıl tutum geliştirmek. İyimserler kötümserlere kıyasla yaşamın tadını daha fazla çıkartıyor. Kötümserler ise yüksek kaygılarından ötürü yaşamı hem kendileri için hem de çevreleri için zorlaştırıyor. Duygusal denge içinde olmak, sakin, güvenli bir tutum gerek bedensel gerekse ruh sağlığı için son derece önemli. Üçüncüsü ise sosyal dünyayla uyumlu bir iletişim kurmak. Zengin ve nitelikli sosyal ağ içinde olanlar niteliksiz yalnızlığı seçenlere kıyasla daha mutlu oluyor. Yine çevresine daha az eleştiriyle yaklaşan, çatışmalardan kaçınan uzlaşmacılar daha şanslı görünüyor. Bu üç faktör uzun ve sağlıklı yaşlılık için anahtar gibi. Herkese uzun, nitelikli ve sağlıklı geçirilen yaşlılıklar diliyorum. Ne demiştik? Meselemiz insan.
Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sundu.